Tüm yurtta sıkı yönetim ilan edilmiştir. İkinci bir duyuruya kadar sokağa çıkma yasağı uygulanacaktır. Tüm vatandaşlarımıza saygıyla duyurulur Yurtta Sulh Konseyi.
Tatbikat değil mi bu?
Tatbikat değil. Herkes evine gitsin. Tatbikat değil.
Ya Rabbi, şehadetimi kabul eyle.
Bütün Türkiye'yi sokağa davet ediyoruz. Bütün Türkiye'yi direnmeye davet ediyoruz.
Allah için, bayrak için, bu ülkede yaşayan herkes için hep birlikte bugün mücadele etmekteyiz.
Orta okey diyorum, yeter herhalde.
Bu çılgınlığı
Hamdolsun büyük bir gurur veriyor. Onun için Rabbime hamd ediyorum. Bakınız, Cumhuriyetimizin banisi Gazi Mustafa Kemal 1920 yılında İstanbul ve İzmir başta olmak üzere ülkenin büyük bölümünün işgal altında olduğu o kara günlerde şunu söylüyordu. Milletimiz çok büyüktür. Hiç korkmayalım. O esaret ve zillet kabul etmez. Fakat onu bir araya toplamak ve kendisine ey millet,
Bismillahirrahmanirrahim.
Şu anda vatandaş ele geçirmiş durumda.
Sayın Valim,
Paralelcileri yakalamış durumda.
Değerli Van halkı, kıymetli basın mensupları.
Allah! Bismillah!
Fethullahçı terör örgütü FETÖ'nün bütün imkan ve kabiliyetlerini kullanarak ve dış destek alarak giriştiği kanlı darbe kalkışması ve işgal hareketinin millet tarafından püskürtülmesinin hemen ardından bir başka terör örgütü PKK devreye sokularak eylemler üst düzeye çıkarılmaya başlandı. Saldırıların son bulması dileğiyle bütün katilleri lanetliyoruz. Tekbir! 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 Van'da darbeye ve teröre hayır platformu.
İsim Çetin Karaduman, Van Terziler Konfeksiyon Konduracılar Odası Başkanıyım. Van doğumluyum. 1960 Van doğumluyum. Evli, iki çocuk babasıyım. 15 Temmuz olaylarını anlatınca, önce 15 Temmuz'dan önce vatanımıza, milletimize, bayrağımıza sahip çıkmalıyız. 15 Temmuz gibi darbeleri düzenleyenleri, hazırlayanları naletliyorum ve kınıyorum. Ülkemizin daha hiçbir şekilde bir darbe yaşamaması için inşallah bundan sonra ve gelecekte çocuklarımız için iyi bir vatan, güzel bir vatan bırakabilmemiz için, böyle darbelere karşı daha darbe olmaması için devletimizin de milletimiz el ele birlik içerisinde çalışmalarını diliyorum. İnşallah bundan sonra böyle bir darbeler de yaşamayız. 15 Temmuz'un yaşandığı gün 1915 tarihinde 15 Temmuz günü de Eskişehir'deydim. Büyük oğlumun mezuniyet töreni vardı Eskişehir Gazi Üniversitesi'nde. O gün oraya katılmıştık. Tören bitti. İşte yemeğe falan çıkalım dedik. Eskişehir'in gezilmesi gereken yerlere gittik. Oğlan bizi gezdirirken saat 5-6 sırasında uçakların bir hareket olduğunu gördük uçaklarda. Bir kalkıyor, biri iniyor, acayip ses yapıyor. Bir de ses tonlarını çok yükseltmişler. Merak ettim, sordum yani devamlı burada böyle midir dedim. Dedi işte burası da uçak şey var, havalanı var, uçak eğitim alanları var. Genelde olur ama bugünkü sesler daha farklı. Bugün biraz daha aşırı bir ses.
Bile zaman ilerledikçe insanlarda sanki bile bir tedirginlik bir şey hissettik. Yani bulunduğumuz ortamda bir kalabalık bir ortamda fakat insanlarda da bir tedirginlik var. Herkes yanında telefon bir yerlere bakıyor, telefona bakıyor, birilerini arıyor falan derken ne oluyor falan dedik. Biz de baktık telefona. Dediler ki Boğaz Köprüsü'nde işte Boğaz Köprüsü'nü askerler kapatmış. Geçişleri yasaklıyorlar. Darbe gibi bir şey diyorlar. Allah Allah. Ama uçakların bu sefer fazlalaştığını gördük. Savaş uçakları bir anda fazlasıyla inip kalkmaları başladı. Daha çoğalmalar başladı. Oğlum ne oldu dedim, yani sizin burada genelde böyle midir? Merak da ettim hala. Çok merak ettim. Neyin nesi dedik? Birkaç yeri aradık. Van'ı aradım. Van'da genel sekreterimi aradım. Yöneticileri aradım. Birkaç ilin oda başkanı aradı. Valla bize tedirginlik içerisinde ne olduğunu bilmiyoruz ama bize de farklı farklı şeyler geliyor, duyumlar geliyor ama biz de bilmiyoruz. Saat böyle akşamın 8-9 sıraları olunca TRT'nin kapandığını, işte birisinin bir devamlı darbe olduğunu ve darbe ilanı okuduğunu gördük. O sırada sokağa çıkalım dedik. Yani zaten şeyde, Eskişehir'de tam bilmiyoruz. Bir köprüsü var akarsuyun üzerinde bir köprü, o alana geldik. İsim olarak bu anda aklımda değil. Bir merkez çarşı gibi bir yer. Kalabalık, herkes yığılmış falan. Bir protestolar var ama ne nesi belli değil. Ne sorduk millete, dediler ki darbe olmuş. Nasıl bir darbe? İşte uçaklar gidip geliyor falan, bir panik. O gece orada büyük bir kalabalık oldu. İşte gece geç saatlere kadar orada biz de bekledik. Herkes bağırıp çağırıyor ama kimse bayrak var falan. Herkes yanında bayrak alanlar vardı, almayanlar vardı. Bir kalabalık oluşmuştu. Genelde bir kalabalık vardı. Sonra geç saatlerde darbe olduğunu, işte Cumhurbaşkanımızın CNN Türk'te konuşmasını dinledik. Televizyona bir telefon görüntüsüyle çıkıp bütün halkımı sokaklara davet edin demesiyle bütün insanların sokağa çıktığını gördük. Herkes artık darbeye karşı olan, dili, dini, mezhebi, görüşü ne olursa olsun herkes bu vatanı daha darbeciye teslim etmeyecek niyetinde herkes kendisini şeye attı, sokağa attı. Onu gördük, onu yaşadık. Tabi bu süreci yaşarken sabahleyin biz Ankara'ya geçtik. Ankara'da federasyonun misafirhanesinde kaldık. O gün çok kalabalık. Ankara'da çok kalabalık. Kızılay Meydanı'na geldik. Herkes elinde bayrak bekliyor. Akşam da bekliyor. Akşama kadar orada durduk. Hatta Genelkurmay'ın önüne doğru ilerleyen dedik. Panzerler falan orayı tutmuş. Dün gece buraya çok ateş ettiler dediler. Şimdi bırakmıyorlar kimse oraya. Halen de çatışma olabilir ve hatta vardır gibisi bir konuşmalar da oluyordu. Sonra biz akşam belli bir saatten sonra oraya doğru gittik. İnanın ki o kadar iri mermilerle, yani büyük şeyli, ben de askerlik yaptım. 12.7 uçak savar nişancısıydım. Belki ondan daha büyük mermilerle ateş edilmiş o şeylerin üzerinde, asfaltların üzerindeki kırıkları ben gördüm.
Büyük büyük kırıkları, izleri tamamen orada yaşamış, kan izlerine kadar kanları daha ben orada gördüm. Genelkurmay önünde kan izlerini kendi gözümle gördüm. 2 günde orada kaldık. Gece protestolara falan katıldık. Allah için orada belediye de bayağı şey verdi. Yani işte bütün askerlerin önlerine şey göndermişti, araç göndermişti, kamyonları falan bayağı göndermiş. O zaman Melih Gökçek'in dönemiydi. Bayağı işte sokağa çıkmasına falan askerler gibisiyle bayağı da bir önlem almışlardı. Halk da ona göre bir önlem almıştı. 2 gün sonra Van'a döndük. Van'daki akşam şeylere katıldık. 15 Temmuz mitinglerine katıldık. İşte protestolara katıldık. Uzun süre orada işte konuşmaları dinledik. Ve 15 Temmuz olmaması için birçok insanın orada protesto ettiğini ve bizden de o protestonun içine katıldığımızı, protesto beraber yaptığımızı yaşadık. Bundan sonra inşallah 15 Temmuzlar daha yaşanmaz. Ülkemiz daha böyle bir huzursuz bir duruma düşmez. Ve bunu hazırlayan, bu ortama getiren insanlar Rabbim bir daha bunlara nasip etmesin, bir daha bunlara fırsat vermesin. İçimizde buna benzer insanlar varsa da yetkililerin bulup temizleyip çıkarmasında fayda var. Ve bunlara meyilli olanları da temizleyip işimize almalarını istiyoruz. Ve bu 15 Temmuz'da şehit olan bütün şehitlere Allah'tan rahmet diliyorum. Gazilere geçmiş olsun diliyorum. Bütün kardeşlerime de ömür boyu sağlıklı, uzun ömürler diliyorum. Saygı ve selamlar sunuyorum.